Gözünüzü bu adamdan ayırmayacaksınız ha. Eğer ben geri döndüğümde bu adamın başına bir şey gelirse bu sizin için dünyanın sonu olur. Anlaşıldı? Yani canınızı vereceksiniz ama bunu bıraktığım gibi bana teslim edeceksiniz. Tamam.
Anlaşıldı heval.
Ya bak görürsen işte sen sıkılmayasın diye yapıyan bunları ya. Şimdi gidip o dört adamı getiririm. Güzel güzel laflarsınız, muhabbet edersiniz ha. Uzman. De hadi ula, gidip şu vadiyi tutalım.
Halis harita. Bu yol ileride sınır kapısına giden yola katılıyor. Yani her halükarda vadiden geçmemiz lazım. Yoksa buralarda debelenir kalırız.
Miro üstümüze geliyorsa komutanım, onu orada karşılayacağız demektir.
E böyle bir risk de var tabii.
O herif yapar mı bunu ya?
Kim? Miro mu? <laughs> Miro güvercin kanattandır. Barışçıdır hergele. Genelde teorik işlerle uğraşır. Hatta kulak kesmediğinde romantik biridir.
E iyi o zaman.
Ama bunu yapar.
Komutanım.
Yani değil ki güvercin diye ama aynı zamanda busu da atar diye.
Ha evet evet tadından yenmiyor.
Bana da göbekli yaşlı başçavuş dedi ya.
Aa, evet. Ko- komutan o başçavuşum yani. Yalan söyleyecek değil ya adam.
Ya.
Halis, ne diyorsun oğlum? Bu bizim geçiş biletimiz olur mu?
Yani bir bakmak lazım komutanım.
İyi, bakalım o zaman.
Ula biz korktuk Hicabi. Bizim meslek meslek değil, bizim hayat hayat değil Hicabi.
Bugünümüze şükür abi. Niye öyle diyorsun?
Ula korktuk diyorum. Yengem beni eve almayacak neredeyse. Ula kadın utanmasa beni bahçede hortumla yıkayacak. Öyle korktuk yani ha.
E abi biz bu saatten sonra başka ne yapak? Eh işte gidip geliyoruz. Allah kaza bela vermesin.
Kestirmeden gitmemiz iyi oldu ha mi?
Yalnız sakat yer abi burası. Vallahi ürperiyorum ben.
Ula oğlum buradan tam kırk kilometre fark ediyor ha. Hele sınır geçmeden bir de depoyu doldurduk mu kar üzerine kar sağlarız. Sen hiç merak etme.
Abi dur.
Ula ne oluyor?
Biz ayvayı yedik abi. Ben sana dedim bu salak yoldan gitmeyelim diye. Ben sana dedim.
Ula dur hemen panik yapma. Kim bunlar la?
Bizi Serok o. Bizi Serok.
La bir dur.
Buyur.
Araba Mersin plaka. Siz kimsiniz?
Ulan Hicabi onlardan değil bu. Teyzeoğlu bu. Ya biz siz şey sandık abi. Biz şoförük işte öyle gidip gelik.
Para ver, para ver.
Bizi de alır mısınız?
Vallahi şimdi siz kimsiniz diyeceğim ama hani öyle silah külah olunca da ayıp olacak yani.
Zorlama yok arkadaş. Alırsanız arkada bir yer buluruz.
Şimdi ileride kontrol vardır abi. Hani böyle çoluk çocuk da var evde. Ama bir yandan sizi de kırmak istemiyorum ama.
Jandarmayız biz oğlum. Türkiye'ye geçmemiz lazım.
Ulan Hicabi aç kasaları atlayın.
Ya neden aldın abicim hemen adamları ya?
Ulan jandarmadır oğlum.
İyi de ileride örgüt durdurursa ne diyeceksin? Başka biri durdurursa, seni zindana atarsa ne yapacaksın? Kestirme diye girdim buraya, kafamızı kestireceksin sen ya, kafamızı.
Ulan çok konuşup durma inek herif. Ben kaptanım, sen muavinsin. Ben ne dersem o. Ben öl dersem öleceksin. O kadar yani.
Yok ya.
Aynen.
Yok ya.
Ya.
Yalnız Osman'ı hala öldürmemiş oldukları için çok şanslıyız komutanım.
Öyle.
Ya ben korkuyorum falan ama. Allah muhafaza ya. Operasyon yapılacak diye böyle bir şey yapmaz.
Komutanım bu araç çok mu yavaş gidiyor ya?
Evet komutanım, geç kalacağız.
Osman'a şimdilik bir şey yapmayacaklar.
İnşallah komutanım.
Ama şimdilik.
Yani komutanım?
Yani Steğmen'im. Osman'a sürekli olarak ilaç verilmiş. Eş zamanda da propagandaya tabi tutulmuş. Bütün bunlar bir tek şeyi işaret ediyor. Aldığınız eğitimi düşünün beyler. Beyin yıkama işi. Canlı bombalar böyle fabrikalarda yapılıyor işte.
Ama Osman. Yani Osman bunu yapmaz komutanım.
Yapar mı? Bunu ona yaptırabilirler mi?
Orasını bilmiyorum Halis. Ama bu sadist en azından bunu deneyecektir. Osman'ı hayatta tutması, hatta tedavi etmesi bir tek şeyi gösteriyor. Sansasyonun büyüğünün peşinde.
Lan ne kadar yavaş gidiyor bu ya. Dır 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 dır. Bas ulan biraz bas!
Dertsiz başımıza dert aldın Hamit abi. Derdin büyüğünü almışız, haberin yoktur.
Ula oğlum sen çok titrek adamsın ha. Oldun bittim titrek adamsın. Hala tırsaksın ha.
He abi. Sen kahraman ol abi. Sen yiğit ol. Ben tırsak olayım. Birazdan yolumuzu keserlerse o zaman sorarım sana yiğitlikleri.
Ulan deniyor. Ulan kütük. Ula bu memleket meselesi değildir. Bu adamlar babasına hayrına burada görev yapıyor.
Nereden biliyorsun teyzoğlu Hamit abi? Nereden biliyorsun? Ya adamlar başka niyetle burada şey ediyorlarsa?
Ula hakikaten ha. Ne yapıyorlar acaba la burada? Ya bana bak bir düşünsene hele. Vazife icabı geçiyorsun sınırın öbür tarafına. Kanun namına olayı yani. Ne kadar heyecanlı he mi?
Safsın sen saf. Bak büyüğümsün eyvallah ama safsın Hamit abi.
Ula hamiyetsiz icabı. Nankör icabı. Ula bu cendermelerin burada olması rahmettir ula rahmet. Ula bu herifler sürekli yol keserek senden kaç kere haraç aldı ha? İnsanları kaç kere sorguya çekti? Nankör.
Abi öyle diyorsun da.
Hayır arkadaş burada olsunlar. İsterse dört tanesi olsun, isterse tabur olsun, isterse ordu olsun.
Aman!
Ula bunlar da kim? Ula eyvah ki eyvah.
Eyvah ya, şapa oturduk mu?
Ula arkadakileri ne yapacağız? Ne diyeceğiz?
Abi dur, herifler tarayacak şimdi bizi.
Durali ışığı kapat. Hazır olun beyler.
Buyur abi.
Ne işiniz var ula sizin bu yolda?
Ee, biz buzdolabını yıktık abi. Bu sınıra doğru şey edik.
Mersinli misiniz?
Yok abi, araba Mersinli. Biz teyzeoğluyla beraber Siverekliyiz, Kürdüz biz.
He, öyle mi?
He ya, hatta on dakika önce bizim teyzeoğlu böyle camı açıp bizi serok ediyor bağırdı. Sonra dedim ulan ne yapıyorsun, ortalığı yıktı, gülüştük böyle. <laughs>
İnin aşağı ula. İnin. İn lan.
Sen yanlış anladın. Biz Kürdüz abi. Hatta biz Siverekliyiz. Be- benim anam Muş.
Geç lan buraya. Gevezeliği bırakın ula. Arka kasayı açın. Hadi ula, siz de arkaya bakın. Hadi. Arkadakiler! Ula arkadakiler! Ula açmayın, ateş edin, dikkat edin! Saklan!
Ateş edin ulan!
Hadi kalk kalk kalk, girişi kırdık hadi.
Evet, takip edelim mi? Ne? Takip mi? Kimle takip edeceksin? Bu kekliklerle mi?
Kaptanım araba ne olacak?
Yakacaklar.
Ya ne demek yakacaklar, gözünü seveyim. La ekmek teknemiz gitti Hicabi.
Ben sana dedim.
Üzülme. Durali Başçavuş yenisini alır sana.
Ulan gene beni harcadı ya.
Ya Miro yüzünden işler sarpa sarmıştır ha. Söyleyeyim ben sana.
Taktı adamlara kafayı. Yani gidip işimize bakmamız lazımdı asıl.
Ya topu topu dört adam. Ne olacak ki? Hiç işte.